Bu yıl 23 Nisan Mersin'de Uluslararası Çocuk Festivali ile şahane. Ulu Önder Atatürk'ün Dünya Çocuklarına armağanı 23 Nisan'ı çocuk halk dansları topluluklarının ulusal ve uluslararası çapta geniş katılımıyla neşe içinde kutluyoruz. 14 ülke, 4 il, Mersin'den 3 okul. 21, 22, 23 Nisan'daki dopdolu programımızda daha neler var neler. Sahne etkinlikleri, konserler, DJ performansları, üretici kadın standları, atölye çalışmalarının yanı sıra çocuk koşusu ve çocuk bisiklet şenliği ile dop dolu bir festival çocuklarımızı bekliyor. Bitmedi. 21 Nisan Pazar 18'de forumdan başlayıp Özgecan Aslan Meydanı'nda sona erecek kortej yürüyüşü ile de festivalimizi taçlandırıyoruz. Festival programı ile ilgili detaylı bilgiye www.mersin.bel.tr, sosyal medya hesaplarımız ve Alo 185 Teksin çağrı hattımızdan ulaşabilirsiniz. Haydi çocuklar gelin, şahane festivalimizde hep birlikte unutulmaz bayram anıları biriktirelim. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.